Burada Beşiktaş'ın kazandığı 3'ler 5'ler değil. Beşiktaş'ın yapması gereken 3-2 kazandığı Başakşehir maçı, 3-2 kazandığı Denizli'deki deplasman maçı, 3-0 kazandığı Denizli maçlarında rehavetten dolayı verilen pozisyonlar olmalı. Güzelinde kusuru olsun. 0-0 iken vermiyorlar hiç olmazsa. Onun yüzünden de atak yaptığı anda atağını 1-2 dakika sürdüren takım değil Beşiktaş. Santra'yla felsefe olarak hücum yapıyor. Türkiye'de genelde baktığınız zaman hücum takımları şampiyon olurlar. Genelde. Savunma yaparak yani çok zor bitirirsiniz. Tabii ki savunma yapan önemlidir takım savunması ki senin uzmanlıktan NBA'de defense defense diye bağırılır. Bu demek değildir ki ailece sülalece hücum yapın. Ama hücumlar bazen size savunma yaptırır. Bakın kadrosuna Abubakar, Larin, Ljajic, hücumcu Atiba, N'Koudou. Ama ne oldu biliyor musun? İkinci yarıda hem de. Hani beğenmediğimiz Beşiktaş'ta bir pozisyon var. Sahaya alalım. Beşiktaş hücum yaptı. Biz buradan seyrediyoruz televizyondan. Emin ol, iki tane oyuncu şurada kalmış. 9 tane oyuncu şuralardaydı. Beyazlı. Pardon 8, 9 hatta bir kişi bırakmışlar.
Atiba'nın kaleciye vurduğu pozisyon mu? En sonunda.
İkinci yarıda yani şurada öyle bir, o topun uzaklaştırma şansları kalmadı. Hücum oyuncusuyla pres yapmak, alan presi daha öğrenilir bir şeydir. Ama savunma oyuncusuna hücum yapmak kolay kolay öğrenilmez.
Evet.
Bu bölümde de mesela attığı gollere, kaçırdığı gollere bakalım. Beşiktaş'ın biri olmasa biri vuracak, biri olmasa biri vuracak. Çin ordusu gibi geliyorlar. Bu da etkili. Dezavantajları var mı? Var. Gol yiyebilir mi? Yiyebilir. Pozisyon verebilir mi? Verebilir. Ama her şeyi doğru yaptığınız zaman beIN Spor açıyorsun, Şampiyonlar Ligi seyrediyorsun. Yarı finalde itibaren Paris Saint-Germain falan seyrediyorsun. Türkiye standartta şu anda en efektif oynayan takım kuşkusuz Beşiktaş.
Burada